Merhabalar Hande Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yoğun tempodan galiba güzellik.
Cilt bakımına geldim.
Bir fırsat buldunuz.
O yüzden de şu halde böyle bir röportaj vermek istemiyorum.
Hande Hanım, birçok iddia var dünden beri biliyorsunuz.
Bakmayın, bu halde bir sonraki gün konuşuruz.
Murat Akdoğan'la ilişki haberleri doğru mu yanlış mı? Çünkü Kerem Bürsin'i biz sizi sevgili biliyorduk. Haberlere bir cevap verseniz. Murat Dalkılıç'ın da arkadaşı olduğu söyleniyor. Murat Dalkılıç'ın sizi tanıştırdığı söyleniyor. Çok büyük iddialar var çünkü dizinin Kerem Bürsin ile de bir PR aşkı olduğu söyleniyor bu Murat Akdoğan ilişkisinden sonra. Merhabalar Hande Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yoğun tempodan galiba güzellik.
Cilt bakımına geldim.
Bir fırsat buldunuz.
O yüzden de şu halde böyle bir röportaj vermek istemiyorum.
Hande Hanım, birçok iddia var dünden beri biliyorsunuz.
Bakmayın, bu halde bir sonraki gün konuşuruz.
Murat Akdoğan'la ilişki haberleri doğru mu yanlış mı? Çünkü Kerem Bürsin'i biz sizi sevgili biliyorduk. Haberlere bir cevap verseniz. Murat Dalkılıç'ın da arkadaşı olduğu söyleniyor. Murat Dalkılıç'ın sizi tanıştırdığı söyleniyor. Çok büyük iddialar var çünkü dizinin Kerem Bürsin ile de bir PR aşkı olduğu söyleniyor bu Murat Akdoğan ilişkisinden sonra.